Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonumun enlerini, yani koleksiyondaki en güzel jantlara sahip arabayı, en güzel yan kapıya sahip arabayı ya da en güzel ön görünüşe sahip arabaları inceleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle arkadaşlar en güzel jantlardan başlamak istiyorum. Koleksiyonumda en beğendiğim jant türü arkadaşlar BMW M3 vagon aracında arkadaşlar. Bu jantları niyeyse çok seviyorum. Bembeyazlar. Kendi boyadım. Bu ön kısmı zaten ben boyamıştım arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bu koleksiyonda en sevdiğim jantlar. İnceledikçe buraya koyacağım niyeyse. Düz koyalım ki. Heh. Şimdi arkadaşlar koleksiyonda en sevdiğim janttan başladık. O zaman şimdi en güzel stoplar, yani arka görünüş. Koleksiyondaki en güzel arka görünüş arkadaşlar bu Toyota Supra MK4'te var. Hatta buna yan görünüşü de ekleyeyim. Çünkü yandan gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok bayılmıyorum. Bunun jantlarını çok sevmiyorum. Seviyorsanız yorumlara gelin arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel de parıltılıyor arkadaşlar. Çok da net diyemiyor yakın olduğu için. Evet. En güzel arka görünüştü arkadaşlar. Bunda. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da inceledik. Sıradaki aracımız önden en güzel aracım. Gözüken aracım Nissan Skyline GT-R R33. Şöyle, önden çok güzel gözüküyor niyeyse. Çok seviyorum ben. Bu önden görünüşü böyle arkadaşlar. Şöyle. Mesela Hızlı Öfkeli'nin R34'ünü de aldım ama onu o kadar çok sevmiyorum. Hatta hiç beğenmedim tarzı. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Önden niyeyse bana bir balık tipi gibi. Çok güzel. En güzel görünüşe sahip arabam. Şunu da şuraya ekleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne inceledik? Tekerlekleri inceledik. Okey. Şimdi arkadaşlar eldeki en güzel hissiyat. Yani elime aldığımda en çok sevdiğim arabadan Red Bull F1'den bahsedeceğim arkadaşlar. Neyse eldeki hissiyatı çok güzel. Bayılıyorum. Böyle hem görünüşü, reklamları özellikle çok güzel ya. Bayıldım. En bayıldığım araçlardan. Eldeki en iyi hissiyatı bu araç veriyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel de gözüküyor zaten kamerada. Şimdi en güzel dekalli aracımı inceleyeceğim. En güzel dekalli aracım da bence bu. Tabi bunlar benim zevklerim. Size göre belki değişebilir. Ama bu araç niyeyse çok güzel gözüküyor bana. Hem boyası hem de dekalleri. Ford yazısı, Shelby. Özellikle arka detayları. Çok güzel ya. Yağlı boya gibi. Çok bayıldığım bir model. Evet arkadaşlar şöyle ön kısmı hatta şöyle de göstereyim. Çok güzel bir model. Bunu da koyduk.
Şimdi arkadaşlar yani sırf o araç için bu şey yaptım. Koleksiyonumdaki en güzel kaput. Öyle söyleyeyim. Tahmin etmişsinizdir. Honda Civic C. Bunun kaputuna arkadaşlar bayılıyorum. Hatta bunun yani en sevdiğim kasa da bunda. Kasası çok güzel arkadaşlar. Şöyle kaputuna bayıldım mesela. Kaputu biraz daha yaklaştırırsam böyle karbon fiber bir tık da tırtıklı. İç döşemesi de çok güzel bu arada bunun. Böyle kaputu çok güzel. O yüzden de buraya eklemek istedim. Şimdi arkadaşlar sondan ikinci aracımıza geldik. Yani ikincileri. Koleksiyonumdaki en ağır Hot Wheels'lar. Sadece Hot Wheels'lar ama. Diğer araçlarımı saymıyorum. Arkadaşlar iki tane var. İkisi birbiriyle aynı ağırlıkta. O yüzden ikisini de alacağım. Arkadaşlar birincisi W Motors Lykan Hypersports arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani keşke hassas terazim olsa terseydim. Altı demir bu arada. Demir olduğu için ağır. Çok güzel gözüküyor. Görünüşüne bir şey diyemem. Ama yani ağırlığı çok iyi. Ve bunu da daha dün aldım. Ve ağırlığı bununla aynı. Hiç fark etmemiştim ama bunun da altı demir. Şöyle göstereyim. Yanı dekalleri. Bu ikisinin yeri de çok ağır. Ve bunlarla karşılaştıracak olursak hepsinin belki bir iki katı çıkabilir. Şimdi arkadaşlar koleksiyonumda en sevdiğim arabaya geldik. En sevdiğim. O da neye? Çünkü başladığında bana tek motivasyon veren aracım Bugatti Chiron. Yani susayım da bakın. Mükemmel bir araç. Logosu var. Arkadan görünüşüne bayılıyorum. Yani Supra yerine belki bunu bile ekleyebilirmişim. Çok güzel çünkü. Bir tık tozlu aslında. Bazı toz almıyor da eski tozları duruyor üstünde. Şöyle çok güzel ya yukarıdan bakınca falan şöyle. Hafiften bir çizikleri var. Evet arkadaşlar. Koleksiyonumun enlerini incelediğim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.